Herkese merhabalar. Ee, Siemens su sebili temizliğinden e, bugün bahsedeceğiz. Şimdi e, aldıktan sonra bir süre geçince yaklaşık altı sekiz ay e, kadar e, bir bakmanızda fayda var. E, çok zor değil. E, temizliği konusunda hemen nasıl yapacağımız konusunda bilgi vermeye başlayacağım. Bu Siemens e, modeli e, tam aklımda değil. Denizli W doksan birli bir kodu var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam onu yorum kısmına yazarım ama görüntüden anlaşılır. Ee, bu tip e, kullanıcılar sıcak su e, kolay anlayacaktır bu, bu tarz ku-, kullananlar. Ee, sıcak suyu olmayan e, ılık su ve soğuk su düğmeli, butonlu. Ee, Siemens'in Sebil modeli. E, fişimizi çıkararak e, işlemlerimize başlıyoruz öncelikle. Daha sonrasında şöyle arka tarafa geçerek e, göstermeye başlayayım. İki tane vidası var. Kolaylıkla e, tornavidayla sökmeniz mümkün. Daha sonrasında bunu kaldırıp çıkararak dışarı alacaksınız. E, bağlantılı gelecek şu şekilde. Bunu da kolaylıkla şöyle çıkarmanız mümkün. Birbirinden ayırabilirsiniz. Kapağını bir kenara koyuyorsunuz. Daha sonrasında şu elektrik bağlantı yan tarafa alıyoruz güvenli bir yere. Su değmeyecek. Ee, ondan sonra e, hazne bu şekilde geliyor. Burada da boşaltma musluğu var. Şöyle göstereyim. Ee, sonrasında bunları buradaki kapağı çıkarırken şöyle tırnakları kırmamanız için şu şekilde gerdirdiğinizde alttaki e, çeltik yukarı kalkacak ve o şekilde e, kaldırabileceksiniz. Bunu iki elimizle yapacağız. Şöyle bir kenara koyayım. Video ve çekim devam etsin. Ben de kaldırayım. Diğer yandan da şu bağlantıyı çıkarırsanız e, rahatlıkla bunu yana doğru çekebilirsiniz.
Şöyle açtıktan sonra ee, şimdi haznemizi açtık. İçindeki şey parmağınızı sokarak sağa sola, baş parmağı sokup daha rahat oluyor. Sağa sola çekerek bunu çıkarıyorsunuz. Ee, daha sonrasında yıkayacağımız en önemli parçalardan bir tanesi ve kazanımız. Burayı e, biz e, temiz açtığımızda hemen hemen bu şekildeydi. Yani çok kirlenmemişti. Karbonatlı suyla yıkadık. Ee, burası bir miktar su dolu olacak tabii. Öncesinde hemen bunu açtıktan sonra şuraya geleceksiniz. Buradan da şöyle bu tapayı çıkarıyoruz. Ve bu mavi pimi çektikten sonra e, su gelecek. Burada bir kova yardımıyla suyunu boşaltacaksınız. Şöyle bir aparat bulursanız da en son damlayan kısım bunun içinden damlar. Şöyle aşağıya e, kolay olur. Ee, bunun dışında daha sonra tekrar kapatıyorsunuz. Karbonatlı su yapıp içini yıkadıktan sonra e, burayı tekrar açıp o karbonatlı suyu da boşaltıyorsunuz. Biraz fazla kirliyse sirke damlatabilirsiniz. Ee, sirke ile beraber bir de çalkalayıp iç kısmı yıkamanız mümkün. Hep bu e, tıpa tıkalı olarak e, yıkıyorsunuz. Ondan sonra boşaltıyorsunuz. Şimdi doldururken de bir miktar içine e, su koyacağım. İç kısım karbonatlı falan. E, musluk suyuyla bunu e, temizleyelim. Ondan sonra kullanımımıza devam edelim. E, yıkadıktan sonra bu parçaları içini yine aynı gösterdiğim yoldan e, takmanız mümkün. E, kolay, e, zor bir yanı yok. Bunun sıcak su olan kısmını da yine buradan boşaltma musluğu var. Benzer şekilde e, işlemlerinize devam ettiriyorsunuz. E, herhangi bir e, zor bir kısmı yok. E, bu şekilde e, biraz havada alması iyi olabilir parçaların. E, sildikten sonra kurulayıp e, tekrar e, parçaları takabilirsiniz. E, herhangi bir sıkıntı olursa e, yardımcı olmaya çalışayım. Kabaca, basit bir şekilde fazla vakit almadan bu şekilde göstermeye çalıştım. Çıkardığımız şekilde yine parçaları takarak e, kullanıma açacağız e, sebilimizi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.